Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size e, eski ve yeni itfaiye malzemelerinden bazılarını göstereceğim. Mesela bunlar eski fenerler. Ee, uzun yıllar hizmet etmiş, kullanılmış e, fenerler. Üzerlerinde numaraları falan var. Bunlar eski itfaiyeci baltaları, bele takılan baltalardan. Mesela bu eski el yapımı bunlar. Elle dövülmüş, elle yapılmış baltalar. Bayağı eski bunlar. Koyalım yerine. Bu eski miğferlerden. Eski tip miğfer dediğimiz, yani fiber gibi bir malzemeden yapılmış, plastik fiber karışımı bir malzemeden yapılmış. Bu da yeni tip miğferler. Tabii bunların daha kalitelileri de var tabii. Bu şekilde göstereyim içini de. Bunlar yeni tip baltalarımız. Yani bele takılan baltalar. Bunlar fabrikasyon, elle yapılma değil. Yani eskiyle yeninin arasında bayağı fark var. Şu taraftakiler yeni malzemeler. Bu taraftakiler eski malzemeler. Bunlar da eski lambalarımız. Burada rekorlar var, vanalar var. Mesela bunlar vana anahtarları, hidrant anahtarı. Eski tipe bunlar. Şunlar mesela yeni tip hortumlar. seksen beşlik, yüz onluk hortumlar. Mesela şunlar yeni tip lanslar, turbo lanslar var. Şurada da eski hortumlarımız var. Bunlar eski tip e, hortumlar. Eski iplerimiz, urgan ipleri dediğimiz. Şurada ahşap merdiven var. İpli. Yani bunları e, her yerde göremeyeceğiniz şeyler. O yüzden e, videoya çekiyorum, video kaydı yapıyorum. Mesela burada Ee, en soldaki, şöyle sıralayacak olursak, en soldaki yeni tip lanslardan, yeni tip değil yani genel kullanım amaçlı lanslardan. Ortadaki bir önceki dönem lanslar. En sağdaki de bayağı eski, şu ortasına küresel vana konmuş ama bu sonradan eklenmiş. Pirinç vana aslında. Şey, pirinç lans. Alüminyum lans. Bu da alüminyum ama bu biraz daha özellikli. Açılıp kapanabiliyor. Bunların daha güzelleri var şu anda. Turbo lanslarımız falan var. Yani bu depoya indim. Depoya inmişken aklıma geldi, bir video kaydı yapayım dedim. Ee, izlemek isteyenler olursa yani gayet güzel eşyalar aslında. Yani uzun yıllar burada kalmış olması da mucize, atılmadan. Böyle düzenli bir şekilde e, sürekli temizliğini, düzenini yapıyoruz. Burada eski tip şeylerimiz de vardı. Gaz maskelerimiz falan da vardı da e, onlar herhalde atıldı ya da hurdaya gitti. Bunlar hala kullanımda. Bu eski ama kullanımda, hala kullanılabiliyor. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yangınsız, felaketsiz günler diliyorum.